İyi günler güzel dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir Kase Lezzet kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, biraz uzun ara vermiş gibi oldum. Kusura bakmayın. Instagram Bir Kase Lezzet, sizler de hoş geldiniz. YouTube kardeşlerim, sizler de hoş geldiniz. Twitter, Facebook, Pinterest, birkaselezzet.com. Bütün canlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle benim mutfağımda devamlı yaptığım islim kebabı yapalım. Bunu tencerede yapabilirsiniz, fırında yapabilirsiniz. Benim gibi tost makinesinde patlıcanlarınızı alacalı soyup tuzlu şekerli suda beklettikten sonra kurulayıp tost makinesinde arkalı önlü tavada. İsterseniz dilerseniz fırında da yaparsınız. Fırında biraz şey oluyor, kuru oluyor. Hani size bırakıyorum. Ben hafif bir yemek istediğim için normalde tavada yapıyorum. Ama bugün tost makinesinde yaptım. Şöyle işlemleri kısaca size anlatayım. Patlıcanlarımı yıkadım, alacalı soydum. Çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak şekilde uzunlamasına dilimledim. Tuzlu ve şekerli suda bıraktım. Şekeri koymamamın sebebi yağını çok çekmesin diye. Bu bir püf noktasıdır. Benim eskiden beri yaptığım bütün patlıcan yemeklerinde. Tuz attım ve onları kuruladım. Tost makinesine koydum. Hafif üzerlerine yağ damlattım ve pişmesini bekledim arkalı önlü. Tabi orada arkalı ön bir anda pişiyor. Onu peçetenin üzerine aldım. Köfteyi de tire köftesini yapmıştık, hatırlıyor musunuz? O zaman ben çokça yoğurmuştum. 500 gram kıymadan yaptım. Tabii biz o anda çok kullanmadığım için 2 kişilik yapmıştım tire köftesini. Birazını buzluğa attım. Ben öyle yapıyorum. Şimdi bile buzlukta benim yapabileceğim köftelerim hazırdır. Yoğuruyorum. Ne koydum? İçine bir yemek kaşığı galeta unu koydum. Bir tane yumurta kırdım. Ben biraz kimyon, karabiberini dolu birer çay kaşığı koydum. Bir çay kaşığı tuz koydum. Çok az maydanoz koydum ve onları güzelce yoğurdum, özleştirdim. Bir kısmını tire köftesi yaptım, şişlere taktım. Onun tarifini de aşağıya linkini bırakayım açıklama bölümüne. Bakın orada. Bir kısmını da yuvarladım ve difrize koydum. Onlar donduğu zaman da paketledim. Şimdi göreceksiniz, önünüze gelecek paketli hali. Patlıcanların arasına koydum.
Bir onun demek katlama tekniği var. Onu yaptım. Ve ben bugün fırında yapmayı seçtim. Tepsiye koydum. Sosunu hazırladım. Sosuna da ne koydum? Bir yemek kaşığı salça koydum. İsteyenler bunu domates sosuyla yapabilir. Ben salçalı yaptım. Çünkü üzerlerine zaten domates koyduğum için salçalı daha çok yakıştırıyorum ben bunu. Suyunun biraz akışkan olması için. Bir bardak suda açtım. Bir tatlı kaşığı değildi. Çok az, daha çok az. Bir çay kaşığı tuz koydum. Karıştırdım ve üzerine koydum. 180 derece fırında pişirdim. Yanına bir de pilav yaptım. Çok şık, hafif, lezzetli ve güzel bir yemek. Yapmanızı tavsiye ederim. Ve ayrıca kanalıma abone olun. Sizlerle olmak çok güzel. Kusuruma bakmayın, biraz ara verdim. Başka dersler almaktayım. İnşallah güzelliklerle, nice nice derslerde, nice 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 güzel lezzetlerde, bir kase lezzetle, Ayşe Alkan'la, sizlerle olmak harika. Sizler seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel yorum, beğenilerinizi, dönüşlerinizi beklerim. Benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Ben çok mutluyum. Saygılar efendim.